Anadolu yakasındaki en iyi üç MasterChef restoranına gidiyorum bence. üç numara Kızıl Sakal Sandviç. Buradaki favorim Kızıl. Şöyle bir menü geldi. Deniyorum. Artılarını söylüyorum hemen. Ekmek sıcak, soslar çok güzel, patates çok taze, sıcak sıcak geliyor. İçindeki et oranı mükemmel değil ama içindeki et gerçekten kaliteli bir et. Çünkü Türkiye'de bu sandviç olayı tam oturmadı. Yani herkes şey gibi düşünüyor. Lan sandviç yiyeceğime gider et döner yerim kafasında. Menü olarak fiyat da hemen hemen et dürüm fiyatına eşdeğer. Ekmek olayı, sos olayı ve et tadının güzelliği üç numara hak ediyor. Şimdi iki numaraya geçiyoruz. Burası dört yüz elli dokuz T L tuttu. İkinci durak Kromia. Buradaki favorim de şu kahveli. Tatlı geldi. Kahveyi böyle elle yiyeceksin abi, çatal bıçakla değil. İçi böyle. Burası neden iki numarada? Furkan ben tatlı da yiyeyim dedi ve tatlıyı açtı ve gerçekten her tatlısı da on numara. Ben bu tatlısını çok sevdiğim için bunu aldım. Çok tutulur, çok yenir diye bir dükkan açmamış. Kendi iyi olduğu yerde dükkan açmış. O yüzden Furkan'ı iki numaraya koydum. Tiramisu'su da çok iyi bu arada. Şimdi bir numaraya geldik. Burası da üç yüz on T L tuttu. Ve bir numara Veken Bey. Burada böyle bir sürü şey var ama benim favorim Fugazzetta. Pizza da geldi. Böyle kestim yiyorum. Çok iyi. Basit, lezzetli. Neden bir numara? Şef restoranı gibi abi. Yüzlerce yemek var. Anadolu mutfağı, Amerika, Meksika, Arjantin her şeyin mutfağı var ve bu kadar çeşitli yemeği vermek zor iş. Malzeme kalitesini de ben çok seviyorum. Araz da muhtemelen tek bir ürün yapıp satmayı biliyordur. Bir şef restoranı açtığı için benim bir numaram oldu. Sizin favoriniz hangisi, yorumlara bekliyorum. Burası da altı yüz doksan beş T L tuttu. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın.